Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün
Merhaba veletleri. Bugün
sizlerle birlikte PUBG MOBİLE oynuyoruz. Evet, bugün yanımda Arda var, E25 yani Morty var yani. Hoş geldin videoya Arda. Evet arkadaşlar, bugün şey yapacağız. Arda ile dostluk vs'si yapacağız. İki maç yapacağız. Birincisi m416, ikincisi de m24. O zaman biz hızlıca şöyle bir odayı kurup geliyoruz. Evet arkadaşlar, şu an videoya yani odadayız. Maça başladık gördüğünüz üzere. Ya arkadaşlar, bir şey soracağım.
Team match, let's go.
Videolarda fazla edit olsun mu olmasın mı? Lütfen onu bir belirtin. Nerede bu? Sen dua et, mermi bitti. Sen bekle. Ne? Ne? Bak dur, bak canlanamadım. 0-2 yeniliyorum. 3-0 yeniliyorum. Efe kendine gel.
İç mi san?
Kes lan!
Sana bu yakışmıyor. Abi nanca sıktığımı görüyorsunuz değil mi? Ah! Çıldıracağım. 4-0 yani 0-4 yeniliyor ya. Aga. Bir AVM show geldi be. Onu nasıl yemedi?
Killing spree.
Abi 5-0 yeniliyorum. Olmadı ya.
Yok, olmuyor. Abi şu an tüm heveslerim, tüm umutlarım yıkıldı be. Yenildim, tamam. Sonunda da yeni birleş.
Reloading!
Şuradan bir AVM'yi alıyoruz. Ucunu sıvaslıyoruz. Ve ne yapacağımızı biliyorsunuz. Ne? Korun malım.
Kill! No mercy!
Tamam. Onu nasıl yiyemez ya? Son anda duydum var ya, inanamazsınız. İnanamazsınız. Son anda duydum. Abi Snap'ten mesaj geliyor. Tamam.
O sorun geldi. O nasıl yok?
Abi çıldıracağım.
Anam çıldıracağım ha. Çıldıracağım.
No mercy! Cover me!
Bu arada arkadaşlar, Arda da benim ilkokul arkadaşım.
Nasıl lan?
Bir dakika, yelekim yok. Yelek yok aga.
Half of the match is over.
Arkadaşlar bu arada ben demiştim ya işte kendime bir tane kafa üstü kulaklık aldım. O çok geç gelecekmiş. Yani oysa ki Trendyol'dan aldım ama çok uzak yerden geliyormuş yani, anladınız mı? Yani bir hafta ancak ama gelirse direkt açılışını çekeceğim.
Dur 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 dur. Ay, aa, kaçamadım ya. Hop dur. Hop. Öyle akışmaz sana. Yani görünmesem kask yelek falan alacak. Lan bana bir şeyler oldu ya. Bir de arkadaşlar hiç böyle ısınma maçı falan da girmedik. Direkt zaten Arda dedi de. Ya çok fazla mı drop shot'lı oynuyor? <laughs> Ya çok fazla drop shot'lı oynuyor çocuk. Ve ben böyle oyunculardan sinir, nefret. Yani adamı böyle komaya sokarlar bu oyuncular sinirden. Ardacığım, sana demek istedim. Seni sevmek bir dakika aman. Editör şu an ekrana bir göster ne demek istediğimi. Şimdi Ardacığım,
Farkı açmaması lazım.
seni sevmek ölümse koyum götüne gülümse.
Seni sevmek ölümse, koyam götüne gülümse.
Abi mesaj geliyor. <laughs>
Ya o abi kayıyor.
Abi yelek cici kask iki mermi de uçar. Bir dakika. Gelme bebiş. Gelmesene. Yelek yok aga.
Lan çok, bu arada şansa bala farkı kapattım. Böyle iki sayı fark açsam böyle garantiye alacağım yani maçı sayılır. Ah! Abi o canı dolduracak.
The red team doesn't have a lot of time.
Ne? Bir mermi. Fark ettiniz mi? Bu arada canım da azdı yani. Ama canım bir headshot'la gidecek halde de değildi. Abi son 30 saniye bu pusar. Ben sana söyleyeyim. Bir dakika. Cam çok önemli.
Blue team victory.
Tamam, saniyeden yedik, saniyeden yedik. O zaman biz hızlıca şöyle bir ikinci maça geçelim. Lan korktum ha. Evet arkadaşlar, şu an odayı kurduk. Bu da ikinci VS'miz M24. Şöyle başlayalım maça. Evet arkadaşlar, şu an başladık. Bu ikinci elimiz ilk maçtaki yani M416 idi. Bu seferki de M24.
Team match, let's go.
Blue team first time.
Güzel. Onu nasıl yiyemez? Bunu da bak. Bir dakika. Ah be gülüm. Tavamız hazır olsun da. Ah! Gelme! Gelme ya! Bir taneydi o da ama. Hadi be. Neredesin paşam?
Ben size bombayı tutturmadım mı? Hop! Güzel. Ya Ardacığım gün gelir hesap döner. Ne? Editör oraya bir çekimde göster.
Editör benim için. Orayı tekrar gösterir misin? He zaten bu editör. Tek sana çalışıyor. Allah Allah benim. Çektiğime bak.
Nasıl oldu lan o? Yine bak benim M24 oynayışımda işte bak. Fark ettiniz bir şey var abi, oynayamıyorum. Lan o nasıl hızlı oynuyor? Yani bak işte yemiyor vuruşlarımı. Yani ne bileyim M24 ustası varsa bu videoyu görüyorsa gelsin be bir özel bir eğitim versin. Ciddi anlamda ay sonunda bir güzel para veririm gerçekten. Yani 100 lira falan veririm böyle gerçekten. Ha diyorsanız yoksa tamam, yoksa tamam.
No mercy!
Güzel.
Target down! Reloading!
Ardacığım buradan eğer bu videoyu izliyorsansa sana Hodri meydan okuyorum. Tamam mı? Gel lan bir kez daha. Onu nasıl yemiyor?
Cover me!
Ne? Ben de sıktım. Editör gördün mü? Yani hem editörü diyorum buradan hem de izleyicilere. Abi şaka yapıyorsun ya. Güzel. Arda sana buradan Hodri meydan, hadi bakayım. Diz her şey, tamam mı? Bir dakika. Bak bak nasıl da kaçıyor. Anladı tavalanacağını.
Sen kimsin lan beni M416'da yeniyorsun? Ha? Var ya, o olmasaydı çok güzel bir vuruş olacaktı. Var şu an oradan teklenebiliyor musunuz? Bana bir tane sıkıp tavalamak, videomu bozmak, beni rezil etmek. Güzel.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Onu nasıl yemedi? Editör yine bir ağır çekimde göster paşam. Aha. Bak aha dedim ya hani, aha tava geldi dedim. Ama şansa bala yine vurdum. Çok mu şanslıyım bilmiyorum. Ama bak ben dedim mi dedim. Yani bu B tavalayacak dedim. Bu arada dürbünü kapatmasaydım bir güzel bir vuruş gelmişti. Arda be tanımıyorsun be. Ah! Çok geç Arda. Aha tava geldi, geçmiş olsun. Dur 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 dur. Güzel vurdum. Güzel vurdum, güzel vurdum. Bak kesin M200'ü ben alacağım. Arda'ya AVM gelecek. Gel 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 gel. Ah, ah, ikinci tava. Ne? Ne? Yapma be. İşte bak M24'ü kullanamıyorum. M24 asıl bana alışık değil.
Yani ha tava ha da M24, her ikisi de giriyor. Yani fark etmez, her ikisi de şöyle ucunu sıvaslayıp yapabilirim. Ah, diğer silahı unuttum. Ah. Hop. Abi bak ben ne dedim, bak oluyor benim dediğim. Normalde ben şov ağzılıyımdır. Tam ters etki yaratırım. Anladınız mı? Yani anlayanlar bir ne bileyim yorum falan yapsın. Bu arada anladınız mı? Yorum lazım falan. Her dediğim video YouTube yorumları kapatıyor ya. Arkadaşlar şu videolarımı lütfen bir beğenin. Çünkü yani veya ben mi kapatıyorum? Oysa ki yani video yüklerken yani öyle bir şey yazmıyor. Yorumlar açık mı kapalı mı olsun. Yani öyle bir şey yazmıyor. Lan görmedim. Farkı kapatıyor. Tava geldi. Tava geldi. Aa, ben ne dedim tava geldi diye ama yine M24 geldi.
The blue team leads with 30 seconds left. Clear!
Güzel.
Cover me!
Ah. Neyse maç bitti zaten.
Blue team victory.
Ya ama yine lobi attırdım yine. Ya Efe Baba yine lobi attırıyor ya aga. Şöyle hızlıca bir lobiye geçelim. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben bir şey demeyi unuttum. Fark ettiniz mi? Ne dedim? Arkadaşlar dur dur, hatta dur dur. Samet diyorum ya. Şey Arda, ben ne demeyi unuttum izleyicilere? Söyle bakayım.
Abone olun.
Yetmemiş gibi bir de bir tane de like atın ya. Yorum atın. YouTube like atsanız da yeterli. YouTube zaten yorumlarımı kapatıyor. Bir zahmet bir like atın ya. Neyse bir sonraki videoda görüşürüz. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bye bye.
Arkadaşlar abone oldunuz mu?
Hayır.
Like attınız mı?
Belki.
Yorum yaptınız mı?
Belki.
Peki hepsini yaptınız mı?
Yürü git lan.